Yaşanan olaylardan sonra artık Dilan ve Baran Çınar'la vakit geçirdikçe artık her şeyi unutmaya başlayacak. Ve en son Baran Dilan'la konuşup artık çocuklar için bir okul yaptıracağını ve okulun bahçesinin çok büyük olacağını Dilan'a söyleyecek. Ve bunun hayalleriyle Dilan ile Baran çok mutlu olacak. Ve yeni bölümlerde en son Karabeylerin başına Baran geldikten sonra Tarık deliye dönecek. Hatta yeni bölümlerde artık adam tutup Baran'ı öldürmesini isteyecek. Çünkü Tarık Baran olduğu sürece Karabeylerin başına geçemeyeceğini anlayacak. Ve en son tuttuğu adam Baran'ın peşine düştükten sonra Çınar'ın da orada olduğunu öğrenince son anda Baran'ı vurmasını istemeyecek. Fakat istediğini yapana kadar asla durmayacak. Ve Baran Dilan'ın mutluluğunu gördükçe o da mutluluktan havalara uçacak. Çünkü artık yavaş yavaş Dilan'ın kendisini toparladığını anlayacak. Fakat ileriki bölümlerde artık Azade en son Ceyda ve Hacer'in peşine düşmüştü. Ve bu ikilinin konuşmalarını duyduktan sonra artık Mira'nın yaşadığına inanmaya başlayacak. Fakat gerçekleri tam öğrenene kadar Baran ve Dilan'a şimdilik bir şey söylemeyecek. Çünkü Baran ile Dilan'ın tekrar hayal kırıklığı yaşamasını istemeyecek. Ve ileriki bölümlerde Azade Hanım gerçekleri öğrendikten sonra bu gerçekleri Baran'la paylaşacak. Ve Baran da artık oğlu Mira'nın yaşadığını öğrenmek için hemen harekete geçecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.